Çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Sayın Bahar Bayraktar için de alkışlar. Başlangıcı kendisiyle birlikte yapacağız. Hoş geldiniz. Tekrar açıklamama gerek var mı? Yok.
Hayır.
İlk sırada yarışan yarışmacının risk alması lazım. Siz bunu gayet iyi biliyorsunuz. Arada bir tane çıkıntı yapacak soru var. Yedi harflidir. Ona daha zaman var. Biz üstten, önden soru puanları toplaya toplaya onun yanına kadar gelelim. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi gelsin ilk soru. Büyük ve süslü olanına otağı denen çadır. Göçebe Türklerin kullandığı çadırlara verdikleri isim. Aynı zamanda buyurun bir harf istedik, durdurduk.
Bir harf alayım.
Y harfi çıktı. Başka anlamada gelen bir kelime. Hani yaşanılan toprak, yaşanılan yer.
Yöre.
Yöre değil. Yöre değil. Yaşanılan toprak, yaşanılan yer, vatan anlamlarına gelir.
Yurt.
Yurt efendim, o çadırların ismi üç yüz puan kazandırdı size. Şimdi üç harfli bir kelime sonuna bir ek alıyor efendim. O ekle birlikte hem dört harfli oluyor hem sıfat haline bürünüyor. Zaten sıfat. Buyurun. Yalnız, sadece ya da katıksız bu anlamlarda kullanılan bir söz.
Safi.
Çok güzel. Zor soruydu, çok güzel atlattınız Bahar Hanım. Buyurun beş harfli cevaplara, daha hızlanabileceğimiz sorular bunlar. Buyurun gelsin. Diyor ki oruca başlama zamanı, başlama zamanı.
İmsak.
İmsak bir beş yüz puan daha. Tamam. Şimdi burada zaman zaman karşımıza isim olarak da çıkan bir kelime vereceğim. Yaygın kullanılan karşılığını sizden isteyeceğim. Virgülden sonra bir açıklama da var. Katre de denir. Çok küçük miktarlı sıvıdır efendim.
Damla.
Damla beş yüz puan değerinde. bin yedi yüz oldu kasamız. Altı harfli cevaplara da ulaştık. Çok güzel başlangıç. Yarım dakika bile harcamadan dört soruyu bitirdiniz. Şimdi altı harfli cevapların ilkinde efendim bir rahatsızlığın batı kökenli adını bulacaksınız.
Batı köken.
Evet, soruyu biraz böyle kendimizi serbest bırakarak sorduk. Oyun bazlı bir soru oldu. Bir bakın ne olur. Zihinsel veri tabanının ayarlarıyla oynayan rahatsızlık da duruma göre fabrika ayarlarına bile döndürebilir yani kafayı. Hafıza kaybı. Onun batı kökenli adı.
Bir harf alacağım.
Bir harf aldık ve durdurduk efendim.
Bir harf alıyorum.
Durdurduk. Hafıza kaybı.
Bir harf daha mı istemiştiniz?
Lütfen.
Bir tane daha istemişlerdi. Hmm. Sesli harfle başlıyor belli ki.
Biliyorum.
Biliyorsunuz. Biliyorsunuz M harfi var, N harfi var. Sesli harfle başlıyor. Muhtemelen N'den sonra da bir sesli harf geliyor. Hatta geriye sadece bir sessiz harf kaldı diyebilirim. O da sondan ikinci harfi Bahar Hanım. Hafıza kaybı. Dilinizin ucunda.
Biliyorum. Biliyorum.
Amnezi. Tüh.
Resmen biliyordum. Resmen biliyordum. Biliyordum.
Can sıkmayalım. Halen sekiz bin yedi yüz gibi kuvvetli bir puana ulaşabilecek durumdayız. Evet, o arzu ettiğimiz dokuz binlere ulaşamayacağız ama sekiz bin yedi yüz sizi bu haftanın şampiyonu yapabilir efendim. Çünkü onların da karşına, karşısına türlü türlü zorluklar çıkacak. Vazgeçmeyin, moral bozmayın.
Biliyordum amneziyi.
Uçsun gitsin artık, unutalım.
Oldu.
Tamam, <laughs> ismi gibi onu unutalım biz. Buyurun yeni soruya. Belli bir şeyin yokluğunu çeken, yoksun. Yoksun kalmak, nokta nokta kalmak.
Bir harf alayım.
Alalım peki, alalım. Yoksun kalmak.
Muht- muhtaç.
Muhtaç değil. Muhtaç kalmak da denir de hani senden muhtaç kalmak, ı-ı. Senden ne kalmak? Mesela özgürlüğe muhtaç olmak, özgürlüğünden nokta nokta bırakılmak.
Mahsun.
Mahzun değil, mahzun değil.
Sur.
İlk heceyi bulduk.
Ma.
Nokta nokta olmak. Bu basiret bağlanması işte.
Bilemedim.
Mahrum.
Mahrum olmak. Bunlar hep bildiğim şeyler.
Oluyor bazen böyle. Gün bugün değilmiş Bahar Hanım. Vallahi öyle. Gün bugün değilmiş. Biraz daha mütevazı bir puanla bitireceksiniz. yedi bin altı yüz.
Olsun.
Peşine düşelim yine de. Buyurun geliyor yenisi. İlginç ve sıra dışı olaylar silsilesi. Macera.
Bir harf alayım.
Bir harf aldık. Moraliniz bozuldu, farkındayım. Yoksa harf almadan bilirdiniz bunu. Yedi harfli bir kelime. Macera.
Serüven.
Serüven. Benim korktuğum soru bu soruydu. Şu ikinci yedi harfli cevabın sorusu. Bu işte hakikaten naftalinli bir kelime. Gelsin mi?
Gelsin.
Buyurun gelsin.
Çığlık, feryat, figan. Bu anlamlarda Arapça kökenli bir sözcük.
Harf alayım.
Bir harf alalım efendim. V harfiyle başlıyormuş bu ilginç ve biraz naftalinli kelime.
Vesvese.
Vesvese, kuruntu demek.
Feryat. Ve
Feryat. Oldukça yani hani vesvese halen kullanılır.
figa, figa.
Bunu kullanan pek.
Figan.
Bir harf daha.
Evet lütfen.
Buyurun bir harf daha.
Vaveyla.
Bravo. Şunu buldunuz çıkarttınız ya. Kazansanız da kaybetseniz de bence çok önemli değil efendim. Bir alkış daha duysun kendileri. Buyurun yenisi geliyor. Artık sekiz harfli cevapların peşindeyiz. Bir filmin sinema salonlarında seyirciyle buluşması. Vizyon kelimesinin Türkçe karşılığı. Vizyona girdi, nokta noktaya girdi.
Gösterim.
Gösterim tertemiz sekiz yüz puan değerindedir. Dert yaratmayacak sorularım var. Buyurun gelsin efendim. İkinci sekiz harfli cevap da bir sekiz yüz puanı kazandırır. Rutin güzergahtan daha kısa olan alternatif yola. Her zaman kullandığımız yoldan daha kısa olanına. Her zaman kullanmadığımız daha kısa olana.
Bir harf alayım.
Bence almayın. Bak verdiler hemen ya. Nereden gidelim?
Yan.
Yolu uzatmayalım da böyle şeyden gidelim. Daha kötü bir yol ama daha kısa.
Bir harf daha alayım. Alayım.
Peki.
Hayret.
Şöyle kırt diye gideriz. <laughs> Kırt diye gideriz. Dümdüz.
Pas tamam.
Kısa yol, kısa yol. Bir uzun yol var, ana yolu kullandığımız. Bir de daha kısa olan yol var.
Bir harf daha alacağım, alacağım, alacağım.
Ah Bahar Hanım. Kısa yol.
Kestirme.
Kestirme. Elimizde iki dokuz iki on harfli cevap kaldı. Şahane bir süre var. bir dakika on altı saniye. Size on soru daha sorsam onlara da cevap verirsiniz ama ancak yedi bine ulaştırır bizi.
Amneziye veremedim.
<laughs> Amneziden sonra değişti her şey.
Hep bildim.
Buyurun bakalım. <clears throat> Alışverişin azlığı gibi nedenlerle piyasalarda yaşanan durum. Resesyon batı kökenli karşılığı. Türkçesi. Hani piyasalar nokta nokta derler. Yaprak kıpırdamıyor.
Bir harf alayım.
Alalım efendim. Piyasalarda yaşanan nokta nokta.
Durgun.
Ekini de kondurun.
Durgunluk.
Pat!
Şimdi bir resmi belgenin Arapça kökenli adı. Nasıl bir belge bu? Muhtarlıktan aldığımız belgelerden biri. Buyurun. Birinin yer, hal, medeni durum gibi bilgilerini gösteren resmi belgedir.
İkametgah.
Oo, ben muhtarlık dedim. Bunu galiba muhtarlıktan değil, nüfus müdürlüğünden alıyoruz.
Ee,
Ondan oldu ne olduysa. İkametgah evet yer.
vukuatlı e,
Arapça kökenli ikametgah gibi bir kelime. Nüfus nokta noktası mesela.
bir harf.
Haber vereni.
Bir harf alayım.
Bir harf istediler. İstedik bir harf. Haber vereni, haber vereni. Bu adamın durumu nedir? Haberini veriyorum size diyor.
Bir harf daha alıyorum. Alıyorum.
Hmm, öttü artık bu saatten sonra veremem.
Hmm, tamam. İl, il,
İl.
ilmuhaber.
Vallahi söyledim. İl muhaber. Benim yüzümden. Kusura bakmayın. Ama eskiden muhtarlıktan da alınıyordu bu belgeler diye hatırlıyorum. Galiba artık nüfus müdürlüğünden alınıyor.
Nüfustan online.
Gelsin yenisi. on harflidir, iki kelimeden oluşur. Uygun düşmek, istenilen biçimde gelişmek anlamında bir söz dizisidir. İki kelime. İşler uygun düştü, işler istenilen biçimde gelişti. İşler, bir harf alalım.
Bir harf alayım. Rast gelmek.
Rast gelmek ya da
Rast gitmek.
rast gitmek. Bugün sizin için pek geçerli değil. <laughs> Burada değil mi? Pek şansınız rast gitmedi.
O amnezi beni ve bildiğim sürekli kullanıyorum.
Ya işte orada tamam. Ama bunu kafanıza taktığınız için oldu ondan sonra ne olduysa.
Koptum bir yer olsun.
Fark ettim efendim.
Yine gelirim.
<laughs> Gelirsiniz.
Yine yarışırım.
Gelirsiniz. Bir alkış daha. Gitmeyin. Gitmeyin. Daha bir soru daha var. Rica ederim. Bir soru daha var. Buyurun gelsin. Yalnız başına hareket eden insanlar için kullanılan metaforik bir tabir. Ben böyle nokta nokta yaşamayı severim derler ya hani. İki kelime, iki kelime.
Bir harf alayım.
Alalım bir harf. Kalabalığa gerek yok. Böyle nokta nokta daha iyi.
Bir harf daha alıyorum.
Bir tane daha. İki kelimeden oluşuyor efendim bu kalıplaşmış tabir.
Nasıl olan oldu. Basıyorum. Deden insanlar.
Yalnız başına hareket eden insanlar. Böyle nokta nokta daha iyi. Sevmiyorum öyle kalabalığı filan.
Tek.
Tek.
Tek. Ee,
C var sondan ikinci.
tek.
Hani böyle Amerikan polisiye filmlerinde ortak istemeyen polisler olur. Ortak istemiyorum, ben yalnız çalışırım. Bana rozetimi tek tabanca.
Tek tabanca.
Hak ettiğiniz sonuç değil. Canımız sağ olsun.
Biliyorum.
Ama bu yaşanan bazen sirayet ediyor devam eden yarışmacılara. Öyle bir şey olursa etmesin mi?
Etmesin üzücü. Etmesin, kazansınlar.
Bak ne kadar tatlı bir insan. Hadi kendisi hak ettiği alkış.